Merhaba. Evet. Akşam işten eve dönüyorum. Kediler bütün gün evde hapis kaldı. Yarın onları sokağa salacağım. Yarın boya işine başlıyorum. Canları epey sıkılmıştır, acıktıklarını düşünüyorum. Sabah yiyecek bir şeyler koydum ama ne kadarını yediler bilmiyorum. Bir tek Neferkiki dışarıdaydı. Gittiğimde o da muhtemelen kapıda beni bekliyor olacak. Bugün alışverişe gitmeden direkt eve gitmeyi planlıyorum. Çünkü kedilerin yiyecekleri bugün idare eder. Oldukça yorgun hissediyorum. Bütün gün oturdum gerçi ama hareketsiz kalınca insan gerçekten yoruluyor. Bütün kaslarım ağrıyor. Otobüsten eve yürüyene kadar 15-20 dakikalık yol yürümem gerekiyor. Yapabildiğim tek hareket bu.
Bu rahatlatırsa rahatlatacak. Mırnav. Evet, bizimkilerin canı sıkılmış. <laughs> Yongre de ben çekip gideceğim modunda. Elbette onu salmam gerekiyor. Bir iki saat sonra çağırırım. Evet. Yamyamı bırakmamam gerekiyor. Yamyamı bırakırsam durum kötü. Bir daha toparlayamam. Bu arada ortalığı dağıtmışlar. Geldim, geldim, geldim. Geldim kızım. Heh. Hadi bakalım. Hadi. Sıradaki. Yamyam sen kal. Hadi. Hadi. Gidecek misin? Gel. Gel. <laughs> Gel. Bunların pek gitmeye niyeti yok. Belki ki yok ortalıkta. Gecenin bir vakti çekti gitti. Bütün gün evde kapalıydı. Aa, anam, anam. Gecenin sevinç koşulları. Hadi bakalım. Sizi de salayım mı? Gel. Gel kızım. Gel kızım. Gel. Gel, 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 gel. Gel. Onların derdi başka. Gel gel. Sen kalıyorsun oğlum. Bir şey yemedim. Soğukta da dolaşma. Oh, acayip yorgunum. Harbi harbi yorgunum. Kendime yiyecek bir şeyler hazırlayıp sonra da uzanacağım. Sabah erken kalkıp boya işine başlarım. Verdiğim yiyeceklere dokunmadılar aç oldukları halde. Bu arada hazırladığım şey de bir yumurta kırsak yeterli.
Bu kadar. Ekmek arası yaparım. Evet. Yem yem. Gel oğlum. Gel. Al. Hadi bakalım. Evet, o kadar. 2 dakikada kendimize yiyecek bir şeyler hazırladık. Yam yam da güzelce karnını doyursun. Hayvan tedirgin oluyor. Çok aç olduğunu biliyorum. Dolayısıyla onun bir şeyler yemesi gerekiyor. Ay. Belime balyozla vurulmuş gibi ağrıyor. Neyse, bugünlük burada bırakacağım. Görüşmek üzere. Hoşça kalın.